Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle kazımın yumurtalarına bakacağız ve şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an gördüğünüz burada yedi yumurta var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yedi yumurtayı kazım yaptı. En sonuncu buydu galiba. Bu taraftaydı. Bunu en son geçen hafta yaptı. Yaklaşık yedi sekiz gündür yumurtlamıyor. Pablo sus. Sus oğlum. Kızım. Şşt. Şu şekilde arkadaşlar. Kazım yedi sekiz gündür yumurtlamıyor. Aniden kesti yumurtayı. Sizce sebebi ne? Şöyle örtelim geri. Bu kazımız da burada yatıyor zaten. Şöyle. Grup kaz burada yatıyor. Bildiğiniz gibi benim iki dişi kazım, bir tane de erkek kazım vardı. Şu an bir dişi kuluçkada yatıyor. Bir dişi bir erkek de burada. Göstereyim onları da hemen. Bu arada arkadaşlar yaban ördeklerine bir video çekeceğim. Sürekli aklımda ama nasıl oluyorsa unutuyorum işte. Düşüyordu. Kazlar bakın şurada. Dişi bu arkadaşlar. Erkek de Çin kazı zaten. Sizce neden yumurtlamıyor? Yapmam gereken bir şey var mı? Sabah sabah bağırmaya başladılar ama hepsi bir yandan. Denizli horozumuz. Yine bir denizli daha. İki tane denizli horozum var. Biri yedek. Yedek olan biraz daha orta düzey ama öbürü daha safkan. Hayırdır? Bunlara da arkadaşlar hafta sonu bir video çekeceğim. Gezdirme videosu. Buradan bir ördek sesi geliyor ama nereden geliyor? Ana, benim kaybolan erkek ördek buraya girmiş. Vay şerefsiz. Gel lan. İki gündür ben seni arıyorum. Sen şimdi iki gündür burada mıydın lan? Bakalım ne yapacak. Kaybolmuştu bu da, bunu arıyordum ben. Ne zamandır. Pablo da hemen saldıracak. Hunter'i bulduk arkadaşlar. Dediğim gibi geçen videoda. Tamam oğlum, tamam. Şöyle kaz yumurtalarına bir daha bakalım. Sizce arkadaşlar bunun sebebi ne? Arda arda yumurtladı. Bu yanlış hatırlamıyorsam bu yedi yumurtayı dokuz günde yaptı. iki gün mola verdi. Diğer bütün günlerde yumurtladı. Şimdi yedi gündür yumurtladı. yedi sekiz gündür yumurtlamıyor. Aniden kesti yumurtayı. Sizce sebebi ne?
Eğer bilgisi olan varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Ayrıca arkadaşlar kanalımızda yorum ve like sayısı hiç artmıyor. Biraz destek olursanız ona da sevinirim. Ve abone konusunda abone olmayan varsa. Şöyle bakın. Şu an arkadaşlar benim sürümde yaklaşık bir elli elli beş kadar tavuk var toplam. Bir beş altı tane ördek var. üç tane kaz var. iki tane de köpek var. Horoz olarak böyle bir tane Araucana horozum var. Bir de Araucana var. O kuyruksuz olan. Kuyruksuzlardan mavici tavuklarım da var. Onları da başka videoda gösteririm. Köy tavukları şu an dışarıda geziyor karışık. Köy tavuklarının içinde cüce koşun var, Plymouth var, Denizli var, Ataks var. Ne ararsanız var. Türken var. Maşallah. Pablo abi sakin. Bunlara da bir gezdirme videosu çekeceğim. Eğer arkadaşlar bilgisi olan varsa yorumlara yazarsa çok çok sevinirim. Yani ne olacak böyle bu yumurtalar? Şimdi böyle çok durursa bozulma riski de var. Hınter hayırdır? Cüce koşun horoz Denizli'den dayak yiyor. Hınter, şşt, sus. Senin tasman sağlam mı sağlam? Ben yokken kaçmadı. Son bir kez kazlarımızı gösterelim. Şöyle kısa bir ördek de gösterelim hemen. Şöyle yumurtluyor şu an bakın. Bir video çekeceğim. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Kazlarımızı orada fazla rahatsız etmeyelim. Çok yaygaracılar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.